Kanalımızda, çeşitli kavramları kısaca anlatan videolar bulunmakta. Bu tarz videoları seviyorsanız, YouTube algoritmaları için kanalımıza abone olup videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Soyut sanat, bu kavramı daha önce duymuş muydunuz? Soyut sanat, genel anlamıyla doğada var olan gerçek nesneleri betimlemek yerine, biçimler ve renklerin, temsili olmayan veya öznel kullanımı ile yapılan sanata denir. Non-figüratif sanat terimi ile değişmeli olarak kullanılır. yirminci yüzyıl başında bu terim, gerçek biçimleri, sadeleştirilmiş veya değiştirilmiş halleriyle imgelere indirgeyen, kübist ve fütürist sanatı tanımlamak için de kullanılmıştır. Temsili olmayan sanat, yani soyut sanat, aslında bir yirminci yüzyıl icadı değildir. İslam ve Musevi geleneklerinde, insanların resmedilmesinin yasak olması nedeniyle, bu kültürlerde süsleme sanatları önemli derecede gelişmiştir. Bunlara örnek olarak gösterilebilecek kaligrafi ve hat sanatı da non-figüratif sanatlardır. Batı kültüründe de soyut tasarımların kökü eskilere dayanır. Bunlara rağmen, soyut sanat süsleme sanatlarından farklı olarak, dekoratif değil de, güzel sanatlar adı altında incelenir. Bunun nedeni soyut sanat eserinin kendi başına, sanatçının sadece eserin kendisine yoğunlaşmasıyla ortaya çıkmasıdır. Vasily Kandinsky, doğadaki dinamik kuvvetlerle uğraşarak madde hakkında bilgimizi artıran bilimin yanında, sanatın görsel dünyanın ardındaki ruhsal güçleri göstermesi gerektiğine inanıyordu. Kandinsky ile Kazimir Malevich ilk defa tamamen soyut olarak nitelendirilebilecek resimler yapmışlardır. bin dokuz yüz kırklardan altmışlara süregelen soyut dışavurumculuk ve bin dokuz yüz altmışlarda yaygın olan op art, minimalizm akımları da soyut sanat akımlarıdır. Günümüzde ise sanat eserlerinin genel olarak akımlardan bağımsız olarak incelenmesi yaygındır. Buna örnek olarak Gerhard Richter'in aynı dönemlerde yapıp bir arada sergilediği tamamen non-figüratif resimler ile fotogerçekçi resimler gösterilebilir. Diğer yandan fotoğraf gerçekçiliği dışında, çoğu resimde soyutlama bulunurken, fotoğrafta dahi soyut kavramı karşımıza çıkmaktadır. Bunun nedeni aslında, ortada gerçek görüntünün işlenmiş hali olmasından ve zaman mekandan kendini izole etmesindendir. Bu videoda, soyut sanat kavramına değinmeye çalıştık. Benzer videolar için kanalımıza abone olabilirsiniz.